Hemen kontra atağa çıkın. E-fatura, gelir gider takibi, stok yönetimi ve daha fazlasını sunan Paraşüt ile maçı kazanın. İşletme sahipleri bilir. E-fatura, gelir gider takibi ve stok kontrolü derken zaman hızla akar. Paraşüt, kullanımı kolay yapısıyla tüm bu süreçleri hızlı ve zahmetsiz şekilde yönetmenizi sağlar. Eğitim ya da kurulum gerektirmeden ister mobilden, ister webten e-faturalarınızı saniyeler içerisinde oluşturabilir, farklı depolardaki stoklarınızı takip edebilir, gelir giderlerinizi tek ekranda görerek nakit akışınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Üstelik ihtiyaç duyduğunuzda Paraşüt'ün uzman destek ekibine kolayca ulaşabilirsiniz. Paraşüt'ün izleyicilerimize özel fırsatıyla 14 gün ücretsiz deneme hesabı açabilir. Yıllık aboneliğinizi başlatırken Paraşüt 1000 koduyla 1000 adet e-fatura gönderim veya alımını ücretsiz yapabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmamak için açıklamadaki linke tıklayın.
Bir diğer konu hocam santrafor konusu. Talisca'yı nasıl buldun santraforda?
Talisca kendine has ya da işte Hoca Tedesco'na has bir santrafor oynuyor. Yani kendine has derken şöyle mesela 3. golde derine geldi diyorlar ya, derine. Yani <laughs> ben tabii alışık olmadığım şeyler bunlar, derine gelmek falan.
Sen hep derinde oynadın değil mi? Hayatın derin dibinde geçmiş.
Evet, derine gelmek. Hani adam santrafordan orta sahaya yanaşıp top alıyor ya, derine diyorlar ona.
Evet.
Derine gelip, bak öğrendim artık, hepsini öğrendim. Derine gelip alıp araya attığı pası gördün mü?
Kıyıya mı gidiyor?
Mert Müldür'e.
Evet.
He?
Evet.
Kenara, evet.
O pası gördün mü? Yani mesela bunu yapan kaç tane santrafor görürsün? O incelikte araya salan.
İşte onu bulamadı zaten. <laughs> Fenerbahçe arayıp bulamadı.
Ama zaten öylesi pek yok. Öylesi yok yani. Hani oraya gelip top alıp tekrar iade edersin de oradan 30
O tarafa.
İç, evet.
metre adamı gol pozisyonuna sokacak pası bahsediyorum ben. Yerden ip gibi.
Ha.
Talisca böyle bir santrafor.
Evet.
Yani santrafor oynarken böyle. Hep dışarı çıkıp top alıp yüzünü dönüp ya şut arıyor ya biriyle 2'ye 1 yapıp kendine bir pozisyon yaratmak istiyor.
Evet.
Hani çıkayım, havaya çıkayım, geriden gelenlerin önüne kafayla indireyim, onlar vursun falan diyen bir santrafor. Yani klasik bir santrafor değil.
Bu arada iyi yani.
Ama oynatırsan, tabii işte oynatırsan da mesela bir santraforun ne yapması gerekiyor da Talisca yapamıyor mesela.
Atıyor.
Dediğim gibi derine geliyor mu? Geliyor. Pas atıyor mu? Bağlantıyı kuruyor mu? Sağa atıyor, sola atıyor. Orta sahadan gelenlere çıkıp verkaç yapıyor. Özellikle Asensio ile çok tek pas yapıyorlar birbirlerine.
İyi anlaşıyorlar evet, oralarda yapıyorlar.
Yapıyorlar. Kafa topuna çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Çıkıyor. Kafa golü atıyor mu? Atıyor. Vole golü atıyor mu?
Şutu var, her şey var.
Atıyor. Yani bir santrafor zaten ne istiyorsan hepsini yapıyor mu aynı zamanda? Yapıyor. Ama santraforla iyi, yani Asli mevkisi santrafor olan bir santraforla oynadığı zaman yani 10 numara, 10 numara gibi.
O zaman kendine daha çok boş alan buluyor.
O zaman evet, o zaman bambaşka bir tehlikeye dönüşüyor.
Evet.
O zaman da işte biz Asensio'yu sağ çizgiye atmak mecburiyetinde de kalırsın. Yani anladın mı?
Evet.
Yani Asensio sağda, solda Musaba ya da Kerem. Santrafor şu anda Sadık Şerif var. Arkası Talisca.
Evet.
Oynarsan onların arkasında Guendouzi, Kante olduğu zaman takım daha etkili olur mu bilmem ama <laughs> Talisca mutlak dünkünden çok daha etkili olur. Çok daha fazla gol pozisyonuna girer ve çok daha fazla gol atar diye düşünüyorum. Talisca Fenerbahçe için vazgeçilmez bir oyuncu. Bu ara 2 sene mukavele uzatılması da şeydir. Yani çok akıllı, akıllı bir iş.
O zaten belliydi hocam. Yani önce Fenerbahçe yönetimi dış transferi bitirdi.
Abi olsun.
Yani anlaşmışlardı zaten.
Anladım ama yani
Hani sen zaten bizim oyuncumuzsun, anlaştık. Biz önce şu Kante'yi, Guendouzi'yi falan hepsini bir halledelim.
tamam. Tamam.
Sen de zaten
Ben taraftar olduğum için ben imzayı göreyim bir rahatlayayım. Çünkü burası Fenerbahçe. Sen yıllarca zaten mesleğin icabıyla iyi takip ediyorsun. Burası Fenerbahçe. 3 tane maç kötü oynadın mı bir anda sen zaten hemen bir de taraftar yangına bir başlar.
acaba mı?
Bitmiş bu adam. Rap map sen git rap yap map yap. Ulan dur uzatmasak mı acaba? Hemen böyle olur bak Fenerbahçe'de. Aman aman anladın mı babacığım? Bak bu işler böyledir. Özellikle Fenerbahçe'de.
<laughs> Olur doğru, katılıyorum.
Hatta Guendouzi'yi bile çöp yaptılar bir anda.
Tabii canım.
Yani adam hiçbir şey de yapmadı aslında. Yani kötü falan da oynamadı adam.
Yok, iyi oynadı çoğu maçta yani.
Ve ya evet enteresan yani.
Kötü oynadı değil, iyi de oynadı yani.
Evet, sallandı mallandı.
Ya o konuyu birazdan Kante ile bağlayacağım.
Orta saha oyuncusu ya bu.
Kante'yi ayrı bir konuşalım istiyorum. Biraz daha uzun çünkü çok eleştiriler var.
Tabii tabii. Aynen.
Hani adam daha ilk maçı yani bir bismillah bir duralım, o konuya ayrı geleceğim.
Yani bu Gençler Birliği maçında bu kadar konuşmamız bile bence fazla. Yani maçın erken
Evet.
Peki Kerem'in,
kopması falan. Burada bence konuşulacak şey bundan sonra Trabzon maçı asıl.
Trabzon maçı.
oraya da geleceğim.
Onu evet onu bizim konuşmamız lazım.
Maç sonu Kerem de ben 9 numarada kendimi iyi hissediyorum. Milli takımda da oynadım. İşte kupa maçında zaten santrfor oynamıştı. Önemli olan takıma katkı vermek ama hani kaleye ne kadar yakın olursam o kadar rahat hissediyorum ben de kendimi dedi. Dün sol kenara oynamasına rağmen daha ikinci santrfor gibi konumlandığını da gördük.
İçeri girdi çok.
İki tane de gol attı zaten. Var mı Fenerbahçe'nin santrforunda şu an sence problem?
Ya şimdi şu.
Talisca'yı da nasıl buldun tabii? Gerçi Talisca zaten sezon içinde zaman zaman oynadı yani.
Talisca bu arada santrafor oynadı ve gol attı. Yani santrafor oynayıp gol, Alanya maçında da santrafor başladı, gol attı.
Evet, sezon içinde oynadığı maçlar var.
Kayseri maçında yine gol attı. Yani gol atmasında zaten bir şey yok. Çoğu santrafordan daha çok gol atıyor ve daha golcü bir oyuncu. Ya santrafor olayı şu. Yarın bir gün bir yerde bir takıldın mı? Santrafordan dolayı kaybetmesen bile aa santrafor alsaydınız denilecek. Bu ayrı. Ha bu arada biz hep Sıdıki Şerif'i Pek bir şey alamayacağız diye baktığımız için yani genel kamu 19 yaşında ama onun performansı da belirleyici olacak. Ben sonuç şeye göre illa yani Sıdıki Şerif'in performansı o konudaki şeyleri, yargıları belirleyecektir. Sıdıki Şerif'i daha tam görmedik. Eğer belli bir yani sonradan oyuna girip katkı verecek bir performans verse bile yani
Herhalde 8-10 gol bandında bir performans sergilese yeterli olur herhalde değil mi?
ya bazen 2 gol atar, en kritik maçlarda atar, işi değiştirir.
İkinci yarısı ligin yani.
Ben 8-10 başarılı olur bayağı ama.
Değil mi? 8-10 gol başarılı olur yani.
Çok başarılı olur. Ben şöyle diyorum. Bazen kulübeden birini sokup maçı çevirmen gerektiğinde güvenebileceğim bir pozisyonda olursa Sıdıki Şerif bu başarıdır. Çünkü şu anki kadroyla ilk 11 olarak Asensio, Talisca, Kerem ilk 11'de bu üçü oldu mu? Ben zaten direkt bir santrafor sorunumuz çok var demem. Pivot santrafor sorunumuz çok var demem. Sonuçta bunlar pivot santrafor değil ama Sıdıki Şerif'te pivot santrafor özellikleri de var gibi en azından fiziğine bakınca falan. Ve onu zamanla göreceğiz. Alınmalıydı da alınmalıydı ama ben artık tekrar bu tartışmaya girmenin bir anlamı yok yani. Zaten şu anda olanı yorumlayalım artık.
Kante, Fenerbahçe'nin yeni yıldızı geldi. Ayağının tozuyla ilk maçına da çıktı. Kupa maçında oynamamıştı, o maçı tribünden seyretti. Bu maçta oynadı. Biraz böyle bizde herhalde şöyle bir beklenti var insanlarda. Hani alsın orta sahadan kaleye kadar gitsin, işte şut atsın, gol atsın. Böyle bir beklenti var. Halbuki Kante daha gösterişsiz, işte doğru adamı bulan, pas yapan, işte sahipsiz top kazanan, araya giren, son anda mesela maç içinde şey dediğimiz anlar oldu mesela. Tam böyle Gençler Birliği oyuncu tam pozisyona girecek. Hop Kante geldi arkadan, aldı ayağından topu önünden. Açtı, beklere oynadı vesaire. Ben açıkçası iyi buldum. İlk gol, penaltı öncesi zaten topu o alıyor. Kerem'e oynuyor. Kerem çok çabuk Asensio oynuyor. O da Talisca oynuyor. Penaltı oldu. İkinci golde Asensio'ya doğrudan topu oynayan, yine orada topu kapıp iki kişinin arasından Asensio'ya dik oynayan, Asensio'nun da o topuk pasını vermesini sağlayan pas Kante'den geliyor.
Çabuk çabuk geçiriyor topu.
İşte biraz acaba gösterişsiz oynadığı için bizim <laughs> ülkemizde beğenilmeyecek mi hocam? Çok, yani çünkü dün ben gördüm hani çok eleştirilmiş. Sosyal medyada falan da yazılıyor işte. Temposu düşük, işte Guendouzi daha iyi bu sefer. Onlar başladı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ben N'Golo Kante'yi 11'de görünce şey beklemedim yani. Uçacak, kaçacak. Yani o senin dediğin beklentiler içinde olanlarla aynı beklentide olmadım. Ben dedim ki inşallah çok pas hatası yapmaz ilk maç gereği. Çünkü evet yıldız oyuncudur. Ne maçlar oynamış. Bu maç ne ki falan dersin ama yeni bir stadyum, yeni bir taraftar şeyi ne o?
Kitlesi.
Kitlesi.
Taraftar derken seyirci.
Her neyse sen evet sen biraz
Öyle öyle. Ben taktım onlara.
34'te 28 pas. %82 ile oynamış.
evet. Yani ben öyle büyük şey ama millet şöyle oldu. Şimdi Guendouzi'nin ilk gelir gelmez Galatasaray maçındaki performansını görünce insanlar, taraftar böyle bir şeydir. Biz taraftardan her şeyi 4-4 <coughs> inceleyip 4-4 doğru kararlar vermesini beklemezsin ki taraftar bu. Yani sokaktan insan.
Evet.
Yani bunların işleri güçleri futbol değil. Sadece bir futbol takımına aşıklar. Taraftar gibi geliyorlar maçlara, değil mi? Yani çünkü adam bekliyor, görmüş. Guendouzi yaptı diyor, Kante daha iyisini yapar falan filan gibi. O istediğini de şey yapınca, hayal ettiğini de görmeyince aa falan filan olabilir. Çünkü taraftar da böyle olur. Bizim gibi işi futbol olan, hayatı futbol topuyla geçmiş. Az buçukta 15-20 yıl bu işte fiili etmiş bir insan olarak ben bunların nasıl olabileceğini biliyorum. Onun için ben beklediğim performansı aldım. Tabii ki daha
Bir de birebir bir baskı da vardı.
var. Yani dediğin gibi mesela ben maçın başında şok oldum.
Sürekli bir oyuncu,
Baktım siyahi bir Gençler Birliği oyuncusu Kante tuvalete gitse yanında gidiyor.
sürekli Kante'nin başında.
Hani abi bir şeye ihtiyacın var mı diyecek diye.
Orta saha oyuncusuna markaj yaptılar, evet.
Evet.
Ben mesela bir 6 numara 8 numara gibi oynayan birine böyle adam adama markaj Alex'e yapılırdı.
Evet, o tabii ona yapılsın.
Hürriyet diye bir çocuk vardı.
<laughs> Evet.
Aynen.
İsmi Hürriyet ama özgürlüğünden fedakarlık edip köle gibi bütün futbol hayatı Alex'in peşinde gezinmekle geçti.
<laughs> Onların böyle sürekli kafalar sarılı fotoğrafı vardır ya her maç.
Evet.
<laughs> Kafa kafaya çarpıp.
Evet, Alex'in donuna yapışarak futbol hayatı, şortunu çekerek böyle onun dibinde futbol hayatı geçti çocuğu. Şimdi öyle oyuncuları anlarım. Hacı'ya yaparsın, değil mi? Hacı'yla adam adama 90 dakika oynarsın.
Tabii.
Asensio ile oynayabilirsin birini anlarım falan filan da. Hani Kante ile adam adama oynayan ilk futbolcudur arkadaş. Tabii hocası demiştir yani. Sen aman Kante.
Alıp oradan kurmasın diye muhtemelen.
Evet yani ona baskı yapalım, Kante top alıp oynamasın falan demiştir.
Sağ sola oynamasın.
O da işte boş bulduğunda çabuk oynuyor ya.
Ama iki tane oynadı işte. Dik yine de oynadı.
Adama şimdi Kante'ye orada geç kaldım falan denir mi? Yani Kante bu. Yani ne zaman oynaması gerekirse oynar o adam. Burada 3-4 tane de o karambolde, yani karambol derken o kalabalıkta adam adam oynuyor. Pas, top kaybı yaptı.
Hı hı.
Çok fazla olmasa da. Yıldız oyuncuların mesela bir insanın, bazı oyuncuların 8-10 top kaybı yapmasına seyirci bir şey demez. Lan bu yapar lan bu zaten, tamam mı? Yani Yani malumun ilanı. Anladın mı? Ona tepkisi olmaz. Ama mesela Asensio bir maçta 3 top üst üste kaybetsin mesela. 3 top. Herkes böyle yapar. Aa, bugün ne oluyor acaba?
Bugün gününde değil.
Falan, anladın mı? Şimdi Kante de öyle bir oyuncu. Onun için 2 pas, 2 top kaybı, 3 top kaybı milletin gözüne 15 top kaybı yapmış gibi gözüküyor. Çünkü bu da doğal. Yani bu da çok yadırganacak bir durum değil. İsimler büyük, oynadığı yerler büyük, verdiği performanslar büyük.
Tabii tabii. Hayır yani
Şimdi bütün bunlara baktığında eleştirilecek bir performans değil. Ama yani o Guendouzi'nin ilk maçındaki gibi vay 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 denecek bir performans da değil tabii ki.
değil. Normal bir oyun yani.
Değil. Aynen öyle. Normal bir oyun. Evet.
Ben aksine iki yani atakları çok çabuk topu o ikinci bölgeden üçüncü bölgeye doğru iki tane üç tane oynadığı için o mesela onu çok beğendim mesela yani.
Oyun zekası. Bak bir şey söyleyeyim sana. Bak bir şey söyleyeyim. Bak Asensio'nun topuk pası var ya goldeki. Topuk pasıyla yaptığı asisti. Orada kim oynadı şeye? Söyledin zaten Asensio'ya.
Kante oynadı. Kante oynadı.
Hemen hemen. Yakaladı, tekte oynadı hemen.
İki kişinin arasından oynadı.
Kante ile başlamadık değil mi? Hop top İsmail Yüksek'e geldi. O gol olmazdı.
Olmazdı.
Olmazdı. Bak ben sana söyleyeyim.
Katılıyorum işte onu söylemeye çalışıyorum.
O gol olmazdı. Ya da öbür Meksikalı bizim ne o?
Edson.
Edson Alvarez olsa dün mesela Edson Alvarez şey oynadı. Guendouzi oynadı. O top Asensio'ya geçmezdi. O kadar.
Geçmez.
Ya bir yan pas, kenara bir pas, garanti pas oynardı Edson Alvarez'le bizim İsmail.
Evet.
Ya da İsmail topun üstünde kramponlarıyla yürüyordu. Böyle pırrrr falan bir şeyler. <laughs> Yani bu İsmail kardeşimiz oyuna girdikten sonra bile mesela. Yine böyle bir orta sahada top kazanıyor mesela. Bu tarafa dönüyor. Bu tarafa dönüyor. Yani topun şeyini getiriyor, suyunu getiriyor neredeyse. Ya kardeşim şunu çabuk oynasana işte bak. Devrede de seyretti değil mi? Kante'ye girince nasıl oynuyor? Guendouzi'ye girince nasıl hemen oynuyorlar adamlar? Boştaki oyuncu hemen oynuyor.
Zaten onu hep söyledik hocam. İsmail o topları biraz ayağından çabuk ve isabetli çıkarsa yani Avrupa'ya zaten İspanya'ya işte La Liga'ya her yere transfer yapar yani.
Abi evet. Tabii ki ya bu kadar güç, bu ikili mücadele, bu güç.
O ikili mücadele şey ve
Bir de şeyi de iyi. Yani sezgisi de iyi. Topun atılacağı yere önceden gidiyor falan filan.
evet evet.
Önemli olan top İsmail'e geçince. Adam böyle kendini böyle yaratıcı falan bir oyuncu zannediyor.
Orada eksiklikleri var ya.
Yani değilsin evladım ya, değilsin. Bin kere söyledik. Değilsin. Yani değil. Topu bir an mesela topu bir an önce Sıdık Şerif'e geçireceği pozisyonlar oldu. Alıyor, dönüyor, bir şeyler bir şeyler yapıyor. Bak mesela Kante bunu yapmıyor mesela.
Yapmaz.
Adam alıyor veriyor. Guendouzi mesela. Alıyor veriyor. Ve Guendouzi'nin elleriyle herkese oyunu göstermesi de beni çok mutlu ediyor.